Bu şiir yürek yaralarıyla dolu Oktay kardeşime yazılmış birkaç cümleden ibaret. Kardeşim, kardeşim, iyi dinle, iyi dinle, iyi dinle. Sevdalıma hasret günlerin ardı arkası kesilmiyor. Her günüm ızdırap, her anım acı çekiyor. Sevdiğim yanı başımda ama benden çok uzak duruyor. Olmuyor gülüm, olmuyor. Sensiz bir an bile ölümden daha ağır geliyor.
Sensiz bir an bile ölümden daha ağır geliyor.
Ben yaşantıma sabrediyorum. Belki Allah sabrımın karşılığında senin hasretini bana sunuyor. Aklım başımda değil ki, zaten aklı olan da sevgisini yaşayamıyor. Şimdi ellerim semada, halim kalmadı ama yalvarıyorum Mevla'ya. Merhamet eyle diyorum Allah'ım, dayanamıyorum yaralarıma.
Merhamet eyle diyorum Allah'ım, dayanamıyorum yaralarıma.
Biliyorum, biliyorum onu sevmek ibadet ama görüyorsun işte sağlam duramıyorum karşında. Evet sevdalım, sen gidiyorsun işte. Seni üzmek istemiyorum ama yüreğim yanıyor. Sanki bugünüm var da yarınım yokmuş gibi geliyor. Zehir akıyor dilimden ama dudaklarım mühürlü ve kalemim kırılmış da sadece öldüreceği anı bekliyorum Azrail'in. Al işte, al, geldi gidiyor son gemim. Ölüm limanına demir atmış da beni bekliyor. Bak başladı boğazımdaki hırıltı. Göğsümün ta orta yerinde bir ağrım var gülüm. Olmadı, yapamadım sensiz. Çok isterdim senin kollarında can vermeyi. Ama görüyorsun işte tek başıma bekliyorum gemiyi. Benden sonra bir parça kefen kaldı sana. Belki biraz dar ama dünyaya sığamadım.
Dünyaya sığamadım, dar gelse ki ne yazar, ne yazar.
Kefen dar gelse ki ne yazar gülüm sana, ne yazar, ne yazar. Gidiyorum işte. Belki de bir daha geriye dönmeyeceğim. Umutlara kürek sallamak yerine acılarımı da alıp yanımdan usulca uzaklaşacağım. Arkamdan neyi ya da kimi bıraktım diye üzülmüyorum. Ben senin için ne ya da kim olanı bırakıyorum. Alıp başımı gidiyorum işte. Şimdi gitmek sırası bende. Dedim ya, benim için aşk çok gerilerde kaldı. Ama sanma ki bu can sensiz yaşardı. Gitmek kolaydı ve ben kolay olanı yapıyorum. Alıp başımı gidiyorum işte.
Yolun sonundayım ve kimselere bir şeyler anlatamıyorum. Kimse benim lisanımdan anlamıyor. En güzel yıllarımda ayrılığın bedelini canımla ödüyorum. Her günüm acı, dert, keder, sıkıntı. Neyse, neyse çok oldum be gülüm. Ayrılık vaktidir şimdi. Artık ramak bile kalmadı önüme. Ben gidiyorum gülüm, gidiyorum. Sen de boş ver gitsin işte. Sen de boş ver gitsin işte.